Merhabalar, Next Level AVM Üreten Kadınlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle taş boyama yapacağız. Taş boyama tekniklerini göstereceğim size. Bu taşları sahilden, plajdan, doğadan çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Yalnız önemli olan şu nokta var. Taşların formunun daha düz olmasına dikkat edin. Üst yüzeyinin daha düz olmasına dikkat edin ki rahat bir şekilde boyayıp çalışma yapabilirsiniz. Bu tarz taşlarla da çalışabilirsiniz. Fakat düz taşlar kadar kolaylık sağlamayacaktır size. Taşları günümüzde çok farklı şekillerde kullanıyorlar. Boyayıp çeşitli aksesuarlar haline getirilebiliyor. Örneğin ahşap üzerine boyanıp çeşitli formlar verip dekorasyon amaçlı kullanılabiliyor. Biz şimdi birkaç tane farklı teknik birlikte çalışalım. Daha sonra siz istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz bunu. Yazın plajdan topladığınız taşları kışın hobi olarak değerlendirebilirsiniz. Hem de güzel, keyifli vakit geçirip stres atabilirsiniz. Şimdi öncelikle taşı boyarken çeşitli çeşitli teknikler var. Ancak genelini boyamaya dikkat ediyoruz. Yapacağınız figürlere göre teknikleri tek tek uygulayabilirsiniz. Evet, şimdi ben bunu komple boyayacağım. Bunun için akrilik boya kullanıyoruz. İstediğiniz renklerde, istediğiniz kadar boya kullanabilirsiniz. Yalnız boyaları mutlaka çalkalayıp bir kaba koymaya dikkat edin. Yoksa yoğunluğunu, kıvamını homojen bir şekilde alamıyorsunuz. Şimdi mor rengi taşın üzerine yoğun bir şekilde boyayarak yediriyorum. Biraz boyaların kuruması zaman alacaktır. Bunun için ellerinizin boya olmasını istemiyorsanız kurutma makinesiyle kurutup diğer tarafını da boyayabilirsiniz. Ben şimdi bu bölümü boyadım. Biraz bekleyeceğim. Kurumasını bekleyeceğim. Kurumadan çünkü üzerine ekstra bir boya yapamıyoruz. Evet.
Az önce boyadığım taşın kurumasını beklerken bir diğer taşa farklı bir çizim yapıyorum. Kurşun kalemle sadece çizgisini belirleyerek bir ev yapacağım. Yine çalışmak istediğiniz rengi kendiniz belirleyebilirsiniz. Ben çatısını mavi yapmayı düşünüyorum. Evet, maviden bir çatı. Boyayı bol bir şekilde sürerseniz renginiz daha net ortaya çıkacaktır. İkinci bir kat yapmanıza gerek kalmayacak. Zaten taş boyamada genelde ikinci kat yapılmıyor. Görünen tüm bölümlerini özenli bir şekilde boyamaya dikkat edin. Ve fazla olan boyalarınızı da dağıtın. Şimdi çatı bölümümüz mavi. Altına güzel bir kırmızı yapalım. Bunun için kesik uçlu fırçalar, yelpaze fırçalar, ince fırçalar. Bunları tercih edebilirsiniz. Evet, çerçevesini çiziyoruz. Bu taşlarla magnetler de yapabilirsiniz. Buzdolabınızı süsleyebilirsiniz. Magnet yapmaktan hoşlananlar. Şimdi biraz bu boyanın da kurumasını bekleyeceğim. Ondan sonra üzerine bu evin çerçevelerini ve çatısının formunu düzenleyeceğim. Bunu da kenara alıp kurutuyoruz. Renkler kurudukça solabilir. Bu önemli değil. Vernik yapacağız üzerine. Vernik yaptığınızda renkler aynı canlı haline geri dönecektir. Merak etmeyin. Şimdi her zaman direkt taşı boyayarak değil de taşın üzerine şekil çizerek de yapabiliriz. Şimdi ben bunun üzerine bir kedi figürü çiziyorum. Bunu direkt ince uçlu fırçayla boyayacağım. Ondan sonra taşın renginin üzerine vernik atarak bunu da bu şekilde değerlendireceğim. Şimdi önce kaşlarını çiziyorum. Evet, Güzel bir maviyle taşlarını hazırlıyoruz. Şimdi biraz pembe renge ihtiyacım var. Onun için kırmızıyla beyazı karıştırıyorum. Evet, biraz daha açık pembe istiyorum. O yüzden biraz daha beyaz ekledim. Homojen bir şekilde dağıtıyorum boyamı. Evet, bu minik kedinin burnunu pembe renk yapacağım. Gözleri için açık mavi. Evet, şimdi siyahla şekil vermeye devam edeceğim.
Şimdi ev şeklinde yaptığımız taş kurudu. Bunun üzerine çerçevelerini çizeceğiz. Bunun için ince bir fırça kullanıyoruz. Dediğim gibi boya matlaştı. Ancak vernik yaptığınızda boya tekrar eski parlak rengine dönecektir, merak etmeyin. Çerçevelerin içini farklı renklerle de boyayabilirsiniz. Şimdi bu çatıda mavi olan bölüme küçük noktalar yapacağım beyazla. Taşlarla uğur böcekleri, nazar boncukları, çeşitli çeşitli figürleri çok rahat bir şekilde tasarlayabilirsiniz. Noktaları yaparken fırçanın ucuna daha yoğun bir şekilde boya almaya gayret gösterin. Evet. Şimdi evet, bu düz bir şekilde boyadığımız, mor rengi boyadığımız taşın üzerine sadece noktalar yapacağım. Beyazla istediğiniz renkle yapabilirsiniz. Karışık renkler de yapabilirsiniz. Rengarenk, hoş bir ambiyans olur. Fırçanın ucuna daha çok boya getirmeye dikkat edin.
Hiç uygun değil çok. Yine bu etkinlikleri çocuklarınızla çok güzel ve rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Hem çok eğlenceli olur hem onlar için aktivite olur. Kuruma işlemi bittikten sonra üzerine vernik geçeceğim. Verniklendikten sonra renkler tekrar canlanacak ve pırıl pırıl bir taş boyama olacak.